Kardeşlerim, Ayşe annemiz yine anlatıyorlar. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gece benden müsaade istediler. Ya Ayşe, müsaade eder misin? Bu gece Rabbime ibadet etsem, ibadetle geçirsem geceyi. Olur ya Resulallah, elbette dedim. Tamam ya Resulallah dedim. Ve Allah'ın Resulü kalktılar, namaza durdular. Kıyamlarından sonra secdeye vardılar ki çok uzunca bir secde yaptılar. Uzunca secde ve hiçbir hareket kalmadı Allah'ın Resulü'nde. Bir ara vardım, mübarek ayaklarına dokundum diyor Ayşe annemiz. Korktum acaba ruhunu Rabbine teslim mi etti diye. Bu düşünce içerisinde Resulullah'ımızın ayaklarına dokundum ama ayaklar hareket edince elhamdülillah sağmış dedim. Ve baktım ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdelerinde şöyle dua ediyorlardı. Allahümme e'udhu bike min igabike ve e'udhu bike bi rızake min sahatike ve e'udhu bike minke celle vechüke la uhsi senaen aleyke ente kema etneyte ala nefsik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dualarında Allah'ım azabından affına sığınıyorum. Gazabından rızana sığınıyorum. Senden yine sana iltica ediyor, yalvarıyor, yakarıyor, sana sığınıyorum ya Rabbi. Senin şanın yücedir. Sen kendini övdüğün gibi, senin kendini övdüğün gibi ben asla seni övemem. Bundan acizim, beni bağışla ya Rabbi diye Rabbine iltica ediyor, gözyaşı döküyor idi namazında, secdesinde diyor Ayşe annemiz mümin kardeşlerim. Sonra başlarını secdeden kaldırdılar, namazlarını tamamladılar ve dediler ki ya Ayşe, seni terk ettiğimi mi sandın? Bırakıp gittiğimi mi sandın ilk önce? Hayır ya Resulallah. Ama bir başka rivayette o da geçiyor gerçi kardeşlerim. Diğer eşlerinin birisinin yanına gittiğini sandım diyor. Önce arıyor Ayşe annemiz. Ama diyor ki Ayşe annemiz, ya Resulallah endişelendim. Acaba ruhunuzu Rabbinize teslim mi ettiniz diye. Onun için sizin ayaklarınıza dokundum diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ayşe bugün hangi gecedir bilir misin?
Bilmem, Allah ve Resulü en iyisini bilir ya Resulallah dedim. Buyurdular ki bu gece Şaban'ın on beşinci gecesidir. Yüce Allah bu gece kullarına rahmetiyle tecelli ederek af dileyenleri bağışlar, merhamet isteyenlere merhamet buyurur, ancak içini kin bürümüş olanlar hariç der Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kinle, gazapla, çekememezlikle, hasetle içlerini dolduranlar hariç, bunun dışında merhamet isteyen, bağışlanmaya dileyen kullarını Cenab-ı Hak bağışlar diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.